Ne oldu? Arkadaşlar asansör durdu. Arkadaşlar sanırım asansörde kaldım. Ben bir şeyi Emre'yi arayayım bakalım açacak mı? Alo Emre.
Alo.
Asansörde kaldım kanka, kurtarır mısın beni ya?
Tamam geliyorum, bir dakika.
Tamam hadi.
Geldim. Bakayım bir.
Geliyor.
Kanka açılmıyor, bir dakika. Açıl lan.
Hadi o sesler ne kanka, ne yapıyorsun yukarıda? Oo.
Oo, bayağı aşağıda kalmışsın, bekle. Kapıyı kapat.
Tam duvarda kalmışım ya. Nasıl oldu lan bu? Bu şanslık. Şanslık.
Bir dakika. Şimdi bunu yukarıdan halledeceğiz. Bir dakika. Kapıyı kapatayım.
Nasıl yapacağız? Aha hiç kapıda kapandı. Ne oluyor?
Bir dakika kanka, şu an aşağı indiriyorum. Çok fena sıkışmışsın.
Hadi bakalım.
Tamam.
Oh be, kurtuldum sonunda. Bir daha bu asansöre binmeyeceğim.
Bu asansörü mühürlememiz gerek.
Tamam mühürle kanka sen.
Ben
Sen mühürle kanka bunu. Tamam mı? Hadi arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.